Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kardeşimle bu nörf silahlarla gördüğünüz gibi savaşacağız. Burada canım kardeşim. Burada ben varım, Yiğit. Bunu kardeşimin ismi Kerem. Şimdi videomuza geçelim. Kerem, geç yerini al.
Git, benim dört tane vardı. Üç.
Hadi konuşma.
Üç oldu benimki. Tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar, ben şimdi Kerem'i yeneceğim. Göreceksiniz. Aa, mermi buraya geldi. Arkadaşlar, mermiyi aldım.
Dur, ben sıkmadım. Dur, ben çek.
Bu arada aşağıdan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bir, iki.
Sizi seviyorum. Hadi.
Çekemiyor muyum? Bir, iki, üç. Altı.
Arkadaşlar, kardeşim Çekiyor.
Tamam, çektim o. Ne çıkmadı bu?
Boş yerde.
Ay. Ben sana geri yollayacağım. Aa, ben sana geri yollayacağım.
Arkadaşlar, ikide bir vuruyorum.
Hayır, ben sana mermilerini yollayayım bir.
Kerem, burada küfür etmeyeceksin. Video çekiyoruz çünkü. Hayır be. Gel Allah. Arkadaşlar, şu anda çok zorlanıyoruz. Siz uzaktan bakınca kolay zannediyorsunuz ama burada sıkışık bir yerde savaşıyoruz. Bakın, benim alanım. Kerem'inki daha büyük, o rahat hem zayıf. Bakın. Hem ben diyetteyim arkadaşlar.
Araya gitti.
Arkadaşlar, araya gitti.
Gitmemiş.
Anne, dur. Videoyu kapatma. Hadi. Başlattın mı? Arkadaşlar, mermi araya gittiği için birkaç dakikalığına videoyu durdurduk. Neyse, videomuza devam.
<laughs>
Gel buraya. Hayır. Ya mermilerim bitti. Neyse arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yine dediğim gibi aşağıdan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.